Hepinize arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Yiğit. Bugün e, bir
Hey adamım, nasılsın? İyiyim, sen ne yapıyorsun? Arabanın yeni rengi nasıl? Beğendin mi? Altın kaplattık ya direkt. Biliyorsun en son kazandığımız yarıştan bayağı bir para kaldırdık. Ben de düşündüm, taşındım, arabaya altın kaplattım.
Oo, çok güzel olmuş ha.
Arkayı da biraz bastım, gel istersen bakalım.
Bakayım bir. Oo, çok güzelmiş lan.
Bu ne yapıyor?
Bu kim lan?
Dostum şununla yarışalım mı? Anahtarı. Ey lanet olası, ey lanet olası, dur şurada. Hey, sen ve ben anahtarına var mısın? Kazanan arabayı alır. Sıkıntı yok. Tamam. Yiğit gel hadi.
Allah Allah.
Videoyu durdurdum, şu arabayı çalıştır amına koyayım ya. Hadi.
Lanet olası, hadi gelsene. Dostum bu bizi ezik zannediyor ya. Onun bir içinden geçelim. Alalım şunun bir anahtarını ya.
Senin hep Nissan G T R hayalim vardı değil mi?
Aynen. Of, ama güzel arabası var ya.
Onu da alacağım.
Hadi alalım.
Sana
Lanet olası. Bizi nereye getirdi bu? Şuna bak şuna ya. Bak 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 bak. Şekil şukul yapıyor. Hayırdır ya.
birazdan göreceğiz o.
Yarışı ben başlatacağım. Bir dakika bekle.
Tamam adamım. İki tur olacak, gidip geleceğiz mi?
Hey. Ee, dostum. E, iki tur olacak, tamam mı? Ee, şimdi ateş sesiyle e, başlatacağım. Ateş sesini duyduğunuz gibi e, başlıyorsunuz. Anladın mı?
Hey hey hey, lanet olası bakma hey. Şimdi arabamdan in.
Ver bakayım anahtarı, seni lanet olası, in aşağı.
Kaybettin yarışı.
İn aşağı, öyle bir şey yok.
Eğer başka bir araba tekrar yapabiliriz ama bu araba artık güzel. Hayır.
Hadi aşağı in, e, çabuk.
Aşağı inme anahtarları Yiğit'e teslim et.
Anahtarı ver, anahtarı çabuk ver. Ver bana, bana ver. Çabuk ver.
Ey lanet olası.
Ver anahtarını.
Yiğit anahtarı al ve, ve beni takip et, tamam mı?
Tamam.
Ey lanet olası. Başka bir arabam varsa her zaman seninle yarışırım. Haberin olsun. Beni bulmak istediğin zaman şehirdeki herkese adımı versen onlar gelin gösterir.
Hadi ya. Seni ezik, hadi yürüyerek gidersin bugün.
Yiğit arabayı al beni takip
Oh, bugün günümüzdeyiz. Oh.
İyi adamım, arabaları burada bırakalım da akşam sokak yarışına gideriz bu arabalarla. Polisler zaten polisler polisler tarafından aranacağız, bu arabaları biliyorlar. Belki bu arabayı bilmiyorlar.
Ben bunu bir şey yaparım.
Benim arabayı
Bunun plakasını falan değiştiririm.
biliyorlar.
Ondan sonra modifiye falan ederim. Her şeyini değiştireceğim bunu.
Tamam adamım, şimdi ben arabayı burada bırakıyorum. Yukarıda bir tane araba bırakmışım normal.
He.
Ben ona biliyorum.
Tamam hadi.
Hadi görüşürüz.